Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle yaprak desenli güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için yine çok güzel bir örnek hazırladım. Oyama başlamadan önce yazmamın kenarlarını göstereyim size. İki zincir çekerek yazmamın kenarlarını tığladım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için daha önce istek üzerine paylaştığım 1098 numaralı videoyu izleyebilirsiniz. YouTube'un arama kısmına Oya'nın 1098 yazmanız yeterli. Her zaman iki zincirle tığlıyorum dedim. Bu yazmamı da yine iki zincirle tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka 3 numara yeşil ip kullandım. Bu ipim arkadaşlar yazmamın içindeki yeşil tonu. Yazmamın içindeki diğer renklere göre yine iplerimi ayarladım. Altın Başak marka 117 numara kahverengi kullanacağım. Altın Başak 91 numara pembe kullanacağım. Bir de yine Altın Başak marka 639 numara böyle tarçın tonu ipim var. Kullandığım tığım benim 21 numara. Siz dilerseniz 20, 21, 22 numara tığlardan devam ettiğinizi, sürekli kullandığınızı model için, örnek için kullanabilirsiniz. Bu 3 numara tığ oyası yapmak için gayet uygun. Hemen başlayalım şimdi çimenimizle. Güzel bir model, kolay da bir model. Beraber yapalım. Yeşil ipimle hemen ilmeğimi oluşturarak başlıyorum arkadaşlar. Anlattığım gibi yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı olur. Geldim tığ battıma. Bir defa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Buraya küçük bir trabzan yapmış olduk. Trabzanımızın üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi trabzanımın önünden girerek düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından ikişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıdan yine ikişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı şekilde kirpiğimi düğümledim. 2-3 tane yapacağım burada. Bu çimenden çiçek yuvaları arasında ben 10 tane yapıyorum. Siz dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Bir tane daha yapalım. 5 tane olsun. Başlangıç için 5 tane yeterli. Ama aralarda 10 tane yapacağım. Kirpiğimi düğümledim. En son kirpiğimi düğümledikten sonra bir zincir çekiyorum. Şimdi burada çiçek yuvamızı yapacağız. Küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğim yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda. Şöyle yan tuttuğumda 2 tığ battı kadar. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. 10 zincirimle örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta birinci zincirimden birinci zincirimin arasından Yuvayı oluşturacak şekilde tutturdum. Üstüne bir zincir çekiyorum. Örneğimin ön yüzünü döndüm. Bir defa doluyorum. Yaptığım yuvadan giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doluyorum. Yuvadan girdim. 2 2 çıktım. Bir doladım. 2 2 çıktım. 3 oldu. Bir doluyorum. 2 2 çıktım. 4 bir doladım. 5. trabzanımı yaptım. 6. trabzanım. 6 tane trabzan yaptıktan sonra 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Bir trabzan daha yapıyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. Bir doladım. Bir trabzan daha yapıyorum. Yine 1 2 3 4 zincir çektim. Bir defa doladım. Yine 6 trabzan yapacağız burada. 2 2 çıktım. Bir doladım. 2 2 çıktım. 3 4 5 6 6 tane trabzanımı yaptım. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum ve yuvaya sık iğne ile zincirimi tutturuyorum. Üstüne bir zincir daha çektim sıkıca. Başlarken yaptığım örümceğim gibi bir örümcek daha yaptım. Şöyle oldu. Göstereyim arkadaşlar yaptığımız kısmı. Burada bir defa doluyorum. Tığ battıya döndüm. 1, 2, 3 tane boşluk bırakıp 4. tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanımın önünden sık iğne ile kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. Bir doladım. Hemen yanındakine. Şöyle oldu. Çiçek yuvamız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben aralarda 10 tane boşluk bırakacağım. Siz ara sıklığını dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben hızlı bir şekilde yanına birkaç tane daha yuva yapmak istiyorum. Sonrasında üst kısmını birlikte hazırlayalım. Ben iki tane çiçek yuvası yaptım arkadaşlar bu şekilde. Şimdi çiçeklerimizi yapalım. İstediğiniz sayıda aradaki çimen sayısını ayarlayarak sıklığını, seyrekliğini ayarlayabilirsiniz. Kahverengi ipimi kullanacağım önce. İlmeğimi oluşturuyorum kahverengi ipimle. Geldim şuradaki birinci yuvadan 3 tane küçük yuva yapmıştık. Onların birincisinden sık iğne ile ipimi tutturdum. Yanına ikinci, yanına üçüncü, yanına dördüncü. 4 tane, hatta 5 tane yapalım. 5 tane ilmeğimi yaptım. Şimdi ikişer ikişer geriye doğru çıkıyorum. 2, 2, 2, 2. Hepsini 2 2 alarak başa doğru geldik. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi hemen dipteki yuvadan tutturdum. Yanından bir ilmek çıkardım.
Yanından yine bir ilmek çıkardım. Yanından yine bir ilmek çıkardım. Her sırada ilmek sayısı bir bir azalıyor. 5 ile başlamıştım, 4'e düştü. Yine 2 2 geriye doğru çıkıyorum. 1 2 3 4 zincir çektim, geri döndüm. Hemen dibindeki yuvadan tutturuyorum. Yine 4 zincirimi çekiyorum. Bu şekilde yaptık. Uç kısmına 1 2 3 4 zincirle önce birinci, sonra ikinci kirpiğimi yaptım. Yine 4 zincir çekerek iki tane uç kısma kirpik yapıyorum. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile girdim. 1 2 3 4 zincirle yine aynı yuvaya sık iğne yaparak kapatıyorum kendi yuvasına. Bir alttaki yuvaya yine sık iğne ile girdim. Kendi yuvasına yine kapadım. Bir alttaki yuvaya yine kendi yuvasına olacak şekilde bir kirpik daha yapıyorum. Bu şekilde yaptık. Şimdi bir tane de alttaki birinci gözümüzden şöyle tutturdum. Yan tarafa yine sık iğne ile geçiyorum. Bu birinci ilmek olmuş oldu. Yanına 2, 3, 4 ve 5. Yine aynı işlemi tekrarlayacağız. İkişer ikişer geri doğru alıyorum. Sonra 1, 2, 3, 4 zincirle kirpiğimi yaptım. Hemen birinci yuvadan, ikinciden, üçüncüden ilmeğimi çıkardım. Yeniden 2 2 geriye doğru alıyorum. Her sırada bir ilmek azalıyor arkadaşlar. Yine 4 zincir çekiyorum. Hemen dibindeki yuvadan kirpiğimi düğümlüyorum. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir çektim. Geri döndüm.
Uç noktaya geldik. Burada da 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 4 zincirle önce birinci kirpiğimi yapıyorum. Sonra 1, 2, 3, 4 zincirle ikinci kirpiğimi yapıyorum. Hemen alttakine sık iğne ile tutturdum. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir alttaki yuvaya yine sık iğne. Birazcık ip saralım. Sık iğne ile giriyoruz. 4 zincirimi çekiyorum ve yine kendi yuvasına kapatıyorum. Bu kirpiklerin yapım şekli bu şekilde oluyor. Yine bir alttaki yuvaya geldim. Sık iğne ile ipimi tutturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. En sonda yeşil yuvama bir sık iğne yaptım. Böylece ikincisi de yapılmış oldu. Şimdi üçü yapalım. Üçüncü yuvaya sık iğne ile giriyorum. Hemen ikinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, dördüncü, beşinci, ikişer ikişer geriye doğru çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Hemen birinci yuva, ikinci yuva, üçüncü yuvadan da ilmeğimi çıkardım. İkişer ikişer geriye doğru alıyorum. Her sırada bir ilmek azaltarak bu şekilde devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen dipimizdeki yuvadan kirpiğimizi düğümlüyoruz. Yanındaki yuvadan ve yanındaki yuvadan da bu şekilde ilmeklerimizi çıkardık. Yine 2 2 geriye alıyorum. 4 zincirle birinci kirpiğimi yaptım. İlmeğimi çıkardım. Son uç nokta için ikisini birden topluyorum. 1, 2, 3, 4 zincirle önce birinci kirpiğimi yaptım. Yanına yine 1, 2, 3, 4 zincirle ikinci kirpiğimi yapıyorum. Uç noktada iki kirpik. Sonra bir alttaki yuvaya sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim kendi yuvasına. Bir alttaki yuvaya geçiyorum yine sık iğne ile. 1, 2, 3, 4 zincir çektim yine kendi yuvasına. Bir alttaki yuvaya son kirpiğim için giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincirle yine kendi yuvasına tutturuyorum. En son bitirirken bir tane alttaki yeşil yuvadan yine sık iğnemi yapıp üstüne sıkıca zincirimi çekiyorum. İpimi burada kesiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar çiçeğimizi.
Bu şekilde çiçeğimiz oldu. Ben hemen diğer çiçeğimi de yapıp ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamın diğer çiçeğini de tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde dökümlü, salkım bir model oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.